Hamileliğin ilk haftalarında neler yaşanıyor? Bu süreç nasıl başlıyor anne adayı için?
Şimdi gebelik her zaman karıştırılan konularından bir tanesi bu. Gebelik her zaman son adet tarihinin birinci gününe göre hesaplanan bir süreç. Ee, bu biraz kafa karışıklığına sebep oluyor. İnsanlar diyorlar ki nasıl olur vesaire ama şimdi gebeliği kırk hafta diye tanımlıyorsak bunu son adet tarihinin birinci gününden itibaren hesaplıyoruz. kırk haftalık bir süreç.
Hı hı.
kırk haftalık bir macera hamilelik süresi. Ve son adet tarihinin birinci gününden itibaren adet rötarının olmasıyla beraber hamileliğe bağlı bir takım şikayetler ortaya çıkıyor ve insan, insan e, hamile olduğunu anlamaya başlıyor.
Nedir onlar? Anlıyor.
Bunlar nelerdir? İşte hafif bir dolgunluk hissi karın bölgesinde, e, göğüslerde ve onu takip eden e, yemeklerden tiksinti, hafif hafif bulantı ve kusmaların başlaması, bazen kahverengi akıntı, kasıklarda hafif bir ağrının olması ve dolgunluk hissi bu dönemde en fazla görülen şikayetler.
Hı hı. Hiç bunlar olmayabilir mi peki?
Hiç de olmayabilir ama adet rötarı her halükarda olacak. Zaten e, bu şikayetler olduğu zaman hamilelik şüphesi ortaya çıkıyor ve ultrason göstermese bile kandaki B T H C G seviyesi, B T H C G hormonu dediğimiz gebelik hormonu bize e, şüphelinin ya da şüpheli hanımın e, hamile olup olmadığı hakkında en kesin bilgiyi veriyor. E, unutulmaması gereken olay, e, insanlar e, kontrole gittiği zaman hamilelik şüphesiyle e, karından ultrasonla bakıldığı zaman e, ufak gebelik kesesi gözükmez. Karından ultrasonografi ile gebelik ancak sekizinci haftadan itibaren gözükebiliyor ya da saptanabiliyor.
Kan değeriyle mi biliyorsunuz hocam?
Bunun yerine eğer vajinal ultrasonografi yaparsak, vajinal ultrasonografi ile dört ya da dört buçukuncu gebelik haftasından itibaren gebelik kesesini görmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Ama yine altını çiziyorum, son adet tarihinin birinci gününden itibaren dört ya da dört buçuk hafta sonra ultrasonografi ile, transvajinal ultrasonografi ile gebelik kesesi görülmeye başlanıyor. Ama en biliyorsunuz en heyecan verici olay e, bebeğin kalp atışlarının görülmesi.
Kaçıncı haftada duyuyoruz onu?
O vajinal ultrasonografi ile beş buçuk altıncı haftadan sonra en erken görülebiliyor.
Hı hı.
Yine son adet tarihinin birinci günden itibaren hesaplayacağız.
Peki o kalp atışlarını dinlemek e, istiyor anne adayları, babalar da çok merak ediyorlar. Onu duyduğumuzda zaten çok farklı hisler yaşıyoruz hepimiz. E, bunun bir zararı var mı bebeğe? Sık du- duymak istersek mesela her hafta gidip duymak istersek.
Yok öyle o kadar fazla değil.
<laughs>
<laughs> Şimdi bu evet o biraz fazla oluyor.
O da fazla değil mi?
Çünkü neden? Ultrasonografi son derece güvenilir bir yöntem. Ses dalgalarıyla yapılan bir araştırma ya da inceleme.
Fakat e, kalp atışlarını dinlemek için Doppler ultrasonografi yapıyoruz.
Hı hı.
Doppler ultrasonografide akımlar veriliyor anne adayına ve bir miktarda ısıyla beraber veriliyor bu akımlar. Çok uzun süreli ve sık yapılmasını çok tavsiye etmiyoruz, özellikle ilk dönemlerde.
Hı hı.
Tamam, bir kere dinlenebilir, kalp atışları tespit edilir, ritmine bakılır vesaire ama aman her hafta da göreyim, gideyim de kalp atışlarını dinleyeyim diye.
Ben kaydetmiştim hocam.
<laughs> Evet.
Kaydetmiştim. Her, e, özlediğimde tekrar dinliyordum. Devam
Çok güzel.
Hocam hatta yurt dışında
edeceğiz.
Evet.
yeni böyle şeyler çıkmış, portatif ultrasonlar çıkmış. Uygun fiyatlı insanlar evine alıyormuş, kendi kendilerine bebeklerine bakıyorlarmış.
Biliyorum onu. Evet, ama bu işte çok şey değil. Çok
Evet.
Onun aslında zararları da olabilir, değil mi?
yani özellikle Doppler ultrasonografi, belirttiğim gibi yani özellikle akım veren Doppler ultrasonografinin ilk üç aydaki güvenilirliği ilgili net bilgilere sahip değiliz. Çok sık yapmamakta yarar var.